Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hem günü değerlendirelim hem de bu hafta gerçekten yoğun farklı veriler var. Bunların yatırımcıya nasıl bir etkisi olur? Bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta pazartesi günü, hani kara pazartesi diye adlandırmıştık ya, işte onun üzerinden tam bir hafta geçti. Bakalım neler değişti, kim toparladı, hangi enstrüman artıya geçti, kimler zararda devam ediyor, bunların hepsine bakalım. Öncesinde dünkü videoma göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hem yüksek bir izlenme elde ettik hem de oldukça fazla yeni abone kanalımıza katıldı ve umarım bundan sonra da böyle olur. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. on beş bin olmamıza şurada bir iki gün kaldı diyerek videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz geçtiğimiz e, hafta pazartesi günü V I X endeksi altmış beşlere kadar yükselmişti arkadaşlar. Yani bir kaos ortamını fiyatlıyordu. Ardından e, toparladı ve normal seviyesi olan yirmi bir seviyesinin altına geldi. Yani piyasalarda bir sıkıntı yok. Sabah gerçekten güzel açıldı piyasalar. Yükselişle başladı. Altın tarafında yönün yukarı olduğunu gördük. Hatta salı, çarşamba, hatta perşembe günü A B D'den çok önemli veriler var. İşte bunlar nedir? Tüketici enflasyonu, üretici enflasyonu gelecek. Daha farklı veriler var. Onları detaylı olarak anlatacağım. Fakat altın yatırımcısı tarafında gerçekten güzel şeyler oluyor. yüzde sıfır nokta seksen beş bir yükseliş var yine ons altın tarafında iki bin dört yüz elli iki dolarda. Zirvesi olan iki bin dört yüz seksen üç dolara çok az kaldı. Bugün yarın özellikle e, tabii ki bu bugün yarın derken o bu salı, çarşamba ve perşembe günü gelecek olan veriler bu yükselişleri teyit eder veriler olacak arkadaşlar. Gram altın tarafında çok daha güzel şeyler oluyor. E, yüzde bir bir yükseliş var iki bin altı yüz kırk üç T L seviyesinde. Kapalı çarşıda da iki bin altı yüz doksan T L'lerden alıcı buluyor. Neredeyse iki bin yedi yüz T L'lere ramak kaldı diyebiliriz arkadaşlar. Burada da bu verilerin, yani e, bu saymış olduğumuz salı, çarşamba ve perşembe günü gelecek verilerin ons altını desteklemesiyle e, dolar T L burada bile kalsa, biraz destek bile verse üç bin T L'lere yaklaşacağımızın müjdesini verebiliriz arkadaşlar. Gümüş tarafında da tabii altınla birlikte yükselişler orada da kendisini gösteriyor. Ons gümüş yirmi yedi dolar altmış sekiz sent civarında. Burada da yirmi sekizin üzerine e, bu önümüzdeki günlerde e, verilerden sonra atmasını bekliyoruz arkadaşlar. Gram tarafında da otuza az kaldı. otuz T L'ye yirmi dokuz lira seksen yedi kuruş seviyesinde. Bugün yükselişler güzeldi arkadaşlar. Ons tarafında yüzde sıfır nokta seksen iki, Gram tarafında da yüzde birlik bir yükseliş gördük. Aynı altına paralel bir yükseliş vardı. Hatta altından biraz daha fazla yükseliş vardı. Bu da altın gümüş rasyosunda bir dengelemeyi beraberinde getirdi. Eğer ki veriler, sözünü ettiğimiz veriler iyi gelirse altının yükselişine gümüşün daha hızlı eşlik etmesiyle rasyoda aşağı yönlü hareketleri göreceğiz. Bugün A B D borsalarında e, borsalar açıldıktan sonra e, yatay negatif, hatta negatife yakın bir açılış oldu diyebiliriz. S and P yüzde sıfır nokta sıfır üç, Nasdaq yüzde sıfır nokta kırk üç, Dow Jones yüzde sıfır nokta otuz sekiz bir düşüşle açtı arkadaşlar. E, bunlar normaldir. E, yarın ve sonraki günlerde gelecek olan verilerden dolayı volatiliteler olacaktır. Bunlara çok fazla dikkat etmemek gerekiyor. Çünkü kimse enflasyonun nasıl geleceğini bilmiyor. Her ne kadar altın pozitif bir şekilde fiyatlamasa, fiyatlasa da gördüğünüz gibi borsa tarafında yatay negatif, negatife yakın bir fiyatlama var. Bitcoin'de de bugün e, bir geri çekilme gördük. elli sekiz bin üç yüz yetmiş iki dolar seviyesinde. Burada da yine gelecek verilere bağlı olarak e, düşüşleri görüyoruz. Tabi zaten Bitcoin tarafında çok fazla elle tutulur yükseliş ya da düşüş trendine girdiğini söyleyemiyoruz. Buralarda dikkatli olmakta fayda var. Zaten bizim kanalımızda çok fazla Bitcoin yatırımcısının olmadığını biliyorum. Peki arkadaşlar, bir de hem borsa tarafında düşüşlere bakalım hem de borsa ile birlikte genel olarak Türkiye ekonomisi hakkında birkaç cümle söyleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz bin sekiz yüz altmış puan seviyesinde bir BIST yüz endeksi var. yüzde sıfır nokta kırk yedi bir düşüşle devam ediyor. Aslında buralar hiç güzel seviyeler değil. E, çünkü veriler güzel gelmiyor. İşsizlik verileri de gerçekten e, yükseldi. Haziran ayı işsizlik verileri geldi. İşte zaten sanayi e, verileri de hiç güzel gelmemişti. Bildiğiniz gibi faizlerin yüksek olarak kalması, aynı zamanda sanayi tarafında, KOBİ'ler tarafında e, krediye ulaşamama, ulaşılsa bile kredilerin oldukça yüksek olması, Merkez Bankası tarafından yapılan açıklamalarda faizlerin hala yüksek kalma ihtimalinin yüksek olması, sıkı duruşun hala sürdürüleceği beklentisi, işte bu hem sanayi verilerinin kötü gelmesine aynı zamanda da işsizlik oranlarının yükselmesine neden oluyor. TÜİK verilerine göre Türkiye'de işsizlik oranı Haziran'da yüzde dokuz nokta ikiye yükseldi. Genç nüfusta işsizlik oranı da yüzde on yedi nokta altıya yükseldi. Bunlar hiç güzel rakamlar değil arkadaşlar ve bunlar şu andaki veriler. Bunun içinde Temmuz yok ve önümüzdeki Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım aylarında bu durgunluk devam ettiği sürece neler olacak Gerçekten bunu da bilmek mümkün değil. Merkez Bankası sıkı duruşunu ne kadar sürdürecek ya da tırnak içinde sürdürebilecek mi? Bunların hepsini önümüzdeki bir ay, bir buçuk ay içerisinde göreceğiz arkadaşlar. Enflasyon artıyor, işsizlik artıyor, talepte düşüş kendini gösteriyor. Bunlar bir stagflasyonu işaret ediyor arkadaşlar. Yani enflasyon bir yana, stagflasyon en kötüsü. Burada artan fiyatlarla birlikte düşen talep, artan işsizlik tam bir stagflasyon göstergesi. Eğer ki ülke stagflasyona girerse bunun bedeli inanın çok daha ağır olur. Faizleri ani indirmek bile buna çare olur mu bilemiyorum. Dolar T L'deki e, beklentiler de bunların üzerine eklenince biliyorsunuz Japon Merkez Bankası'nın yirmi beş baz puan faiz artırımı ile birlikte geçtiğimiz pazartesi, yani o kara pazartesi de gördünüz dünya birbirine girdi. Borsalar alt üst oldu ve Japon Merkez Bankası açıklama yapmak zorunda kaldı. Dedi ki tamam dedi, yani bu volatilite durana kadar bir daha faiz artırımı yapmayacağız dedi ama Japonya'daki artan enflasyon tekrar bir faiz artışını gerektirebilir. O zaman ne olacak? Şimdi yapılan açıklamalara bakarsak kredi derecelendirme kuruluşlarından da çeşitli açıklamalar geliyor. Diyorlar ki e, işte bu yüzde yetmiş beşi çözüldü carry trade pozisyonlarının, kendi ülkesine döndü. Kimi de diyor ki yüzde ellisi çözüldü. Yani orada yüzde yirmi beş ile yüzde elli arasında saatli bomba gibi duran bir carry trade pozisyonu var. Bu carry trade'in ne kadarının A B D borsalarına gömülü olduğu, ne kadar bizim Türkiye'deki e, hisse senetlerine gömülü olduğunu kimse bilmiyor. Bunlar ikinci bir dalgayla çıkarsa eğer buna ekonomiler ne kadar dayanacak bunu da bilemiyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim borsaya. Borsada biz neler yapabiliriz? Ben bunu her zaman söylüyorum. Tekrar olacak ama yeni izleyen arkadaşlarımız için artık borsada hikayeler tükendi. Yabancıların çıkış yaptığını görüyoruz. İşte nereden çıkıyorlar? Borsadan çıkıyorlar, tahvillerden çıkıyorlar, carry trade'den çıkıyorlar. Bu da bir e, dolar talebi doğuruyor. Merkez Bankası rezervlerinde e, şimdilik tolere ediliyor olsa da bir azalma söz konusu. Artık ihracatçılar tarafından sesler yükselmeye başladı. Bu kurla artık e, idare edemiyoruz diye. Yüksek faizler, bunların hepsini üst üste koyduğunuzda borsada işlem gören şirketlerin, işte görüyorsunuz Koç Holding'in bilançosu nasıl geldi ve ben şu cümleyi kullanmıştım. Koç Holding e, bu bilançoyla karşımıza çıkıyorsa KOBİ'lerde durum nasıldır acaba diye e, bir cümle sarf etmiştim. Aynen onu tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu durgunluk, bu stagflasyon ne kadar devam edecek? Buna Türkiye ekonomisi ne kadar dayanabilecek? İşte bunu da borsadaki patinajdan görüyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu böyle devam ederse on bin, daha sonrasında da on bin iki yüz seviyelerini atıp buralarda kalıcı, buralarda kalıcı olmazsa inanın borsada işler çok da iyi gitmiyor demektir. dokuz bin sekiz yüz yirmi iki puandayız. Şu anda altta dokuz bin yedi yüz, onun da altında dokuz bin iki yüz seviyesi var. dokuz bin iki yüz seviyesinin altına gelmesini çok fazla düşünmesem de oralara geldiğinde iş biraz daha ciddileşir ve farklı şeyler konuşmak zorunda kalabiliriz arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geldik. Bizi ne tür veriler bekliyor? Kısaca onlardan bahsedeyim bu hafta ve videomuzu sonlandıralım. E, Salı günü A B D'de üfe verisi gelecek. Önemli. Bu niçin önemli? Altın yatırımcısı için. TÜFE verisi gelecek çarşamba günü. Bu çok daha önemli. Bu da aynı şekilde A B D borsaları için ve altın, gümüş için çok önemli. Ons tarafı için söylüyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda perşembe günü e, perakende satış verileri gelecek. Bu da önemli. Satışlar ne durumda? Resesyonla ilgili önümüze bir e, veri sunmuş olacak ve aynı zamanda da yine perşembe günü işsizlik başvuruları verisi var. Bunları takip ediyor olacağız. Yarın üretici fiyatları gelecek. Bu da bir şekilde bize bir fikir vermiş olacak. Bu da piyasada volatiliteye e, her ne kadar e, TÜFE kadar önemli olmasa da volatiliteye neden olabilir. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak altın ve gümüş yatırımcısı için sakin olacağız. Pozisyonlarımızı koruyacağız. Alsatlardan uzak duracağız. Çünkü e, piyasalar öyle bir piyasa ki alsata hiçbir şekilde fırsat vermiyor. Şimdi videoların altına yorumlar gelmişti geçtiğimiz hafta altında geri çekilmeler olduğunda işte satalım alttan alalım mı diye. Ben de birkaç arkadaşımız sormuştu. Onlara dedim ki şimdi buradan satarsanız tekrar geriye alamayabilirsiniz. Çünkü piyasalarda altın pozisyon kapatmak için kullanılır. Altın, gümüş vesaire, petrol. Daha sonra bunlar hızla toparlanır, alıcı gelir. Çünkü bunlar da bir güvenli limandır. Dikkatli olun e, anlamında e, cevaplar vermiştim. Görüyorsunuz altın ve gümüşte al sat çok fazla uygun olmayabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Borsa tarafında ben iki buçuk aydır bekleyen, izleyen taraftayım. Hala bu taraftayım. Hiçbir fikrim değişmedi. Yükselişlere ikna olmadan e, tekrar borsada pozisyon almayacağım. Fakat görüyorum oldukça BIST yüz hisseleri arasında altı ay, sekiz ay, dokuz ay öncesinin fiyatlarına gelmiş çok güzel alım fırsatları veren hisse senetleri var. Fakat ben buralarında hala dip olmadığını, eğer dipse yükselişlerinde başlamasına ikna olmadığımı söylüyorum. O zaman pozisyon alacağım. Tekrar olacak ama bu durum böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmanızı rica ederim.